Çok geçmiş olsun öncelikle. sekiz ay geçti depremin üstünden. sekiz ayda depremzedeler neler yaşadı? Bu sekiz ayda hangi ihtiyaçları karşılanmadı? Dinlemek istiyoruz sizden. Buyurun.
Şimdi ilk başlangıç itibaren değerlendirme yaptığınız zaman bir kere depremin üç günü devlet burada yoktu. Dört günü yoktu. Var diyorlar, iddia ediyorlar. Ben de yok diye iddia ediyorum. Bir. İkincisi, belediyeler de yoktu tabii. Onlar da depremzede. Sonuçta belki onun da tesiri vardır. Artı e, enkazları kaldırabilmek için ekipman zorluğu vardı. Gelen kurtarma ekiplerinin ekipmanlarını havaalanında el konulmuş, bilahare göndeririz denmiş. Bu suretle de çok fazla can kaybına sebep oldular. Ee, zamanında müdahale çok önemli. Asker yoktu ki asker bu konuda eğitimlidir. Asker yoktu. Her ne hikmetse askere yol vermediler. Bunun yanı sıra çadırlar geldi. Kızılay'ın delik çadırları verildi. Kızılay'ın efendim e, biliyorsunuz e, satışlar oldu. Ondan sonra vatandaş kime güveneceğini şaşırır pozisyonda, zaten travmalı. Onlara verilen çadırlar normal toprak üzerine kurulunca, Şubat biliyorsunuz, kış kıyamet. Ondan sonra yağmur çamurda kalan eşyaları da helak oldu gitti. Anlatabiliyor muyum? Çor, çocuk sefil oldular. Şimdi burada e, nereye atsanız elinizde kalan bir olay var. Şimdi depremde e, ne kadar yardım alındı buraya? Tırlar dolusu yardım geldi. Neden el konuldu bu kadar e, tırlara? Efendim dağıtılacak dendi. Kim dağıtıldı, kimine dağıtılmadı? Özellikle Suriyeliler çok daha fazla yardım aldılar. Çünkü bizim insanlarımız onurlu ve gururlu. Tırlara hücum etmiyorlar. Kendilerine verileni kabul ediyorlar. Ama diğer taraftan diğerleri sokakları yağmaladılar. A yüz birlerden bilmem nerelerden e, televizyonlar götürüldü. Millet can derdinde, kimi mal derdinde. Şimdi bundan sonrasında ne olabilir? Bundan sonrasında bir kere bu e, konteynerların olduğu sahada bir betonlama yapmaları lazım. E, önümüz kış. İnsanlar eşyalarını zaten kaybettiler. Üç parça verilenle kendilerini idare ediyorlar. Bu betonun mutlaka dökülmesi ve onun üzerine tekrar bu konteynerlerin taşınması lazım. Madem ki bu kadar televizyonlarca e, yayın yaparak yardım alındı, bu paraların nereye gittiğinin açıklanmadığı da e, ortada. Şimdi kimden yardım isteyecek bu insanlar? Belediyelerin eli kolu bağlı. Olabildiğince yardım yapıyor. Şimdi bu betonlanma olmazsa bu insanlar bu sefaleti çekmeye devam edecekler.
Çadırda yaşanıyor. Gidin köylere bakın, hala insanlar kendi yaptıkları derme çatma çadırlarda yaşıyorlar.
Gördük, Samandağ'da özellikle yaptık.
Evet.
Oradan geldik şimdi.
Devlet arazilere el koydu. Ha, olağanüstü bir durum. Ha, olağanüstü durum eğer arazilere el koymak için bir sebepse o olağanüstü durumun Hatay için de olması lazım. Afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Değil mi? Yani buranın ekonomisinin düzenlenmesi lazım, buranın sanayisinin düzenlenmesi lazım, insanların ekmek kapılarının düzenlenmesi lazım. Artı insanlarımızın buraya gelmesi gerekir. Hataylı Hatay'ı terk etmemeli. Hataylı vatanını, burası Atatürk'ün emanetidir. Hataylı asla terk etmemeli. Ev satmamalı, kiraya vermemeli. Kimlere vermemeli? Suriyeli sığınmacılara vermemeli. Ben ülkemde ve vatanımda Hatay'da sığınmacı istemiyorum kardeşim. Ben istemiyorum. Şahsım adına istemiyorum. Bu bir suçsa eyvallah. Ama ben istemiyorum.
Zaten Suriyeliler ülkemize referandumla alınmadılar. Halka sorulmadı bu, birlikte yaşamak istiyor musunuz diye.
Şimdi hanımefendi bir B O P projesidir gidiyor. Bu B O P projesinin uygulamaya konulmasından bu yana bu milletin çektiği sefaleti tarif etmek mümkün değil. Sen sınırlardaki mayınları temizliyorsun, ottovanlaşın. Ondan sonra oradan habire insanlar hala geliyorlar. Hala geliyorlar. Akın akın. Bu kadar insanı rahatlatıcı, bu kadar insana ekmek verici bir hüviyetin var mı? Hayır, yok. Emekliye para verirken, elin titriyorken sen sığınmacıyı nasıl besleyebilirsin? Avrupa'dan yardım diyor. E, Avrupa'dan yardım geliyorsa o zaman herkese eşit ölçüde dağıt bu yardımı. Niye önce sığınmacı? Hepsinin elinde Kızılay kartı var. Hepsi bizlerden çok daha zengin. Mağdur olan kim? Türk vatandaşı. Türk vatandaşı. Sığınmacı istememekte haklıyız. Biz istemiyoruz kardeşim. İster, buna bir formül bulunmalı. Herkes evine yurduna dönmeli, döndürülmeli. Bu da e, layıkıyla yapılmalı. Kimseye düşman değiliz biz. Ama şu kadar biz göndermeyeceğiz demekle bu iş olmuyor. Ben halkım, bana soran oldu mu? Benim demografik yapımı bozmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bu da bir B O P uygulaması. Eş başkanısınız ya. Bu B O P uygulaması devam ediyor. Ha, benim eğer bir vatandaş olarak söz hakkım yoksa o zaman ben vatandaş da değilim demektir. Yani niye yaşıyoruz biz bu ülkede, değil mi? Şimdi öncelikli olarak bu konteynerların betonlanması deprem için çok önemli. Sağlıklı yaşam oluşturulması lazım. Gıda şartlarının oluşturulması lazım yavrum.
İçme suyu sorunundan çok bahsettiler.
İçme suyu bakın orada Karaağaç'ta şimdi D S İ sondaj yapıyor. Gecelere kadar sondaj yapıyor. Şimdi bu sondaj Gürültüye de vatandaş artık rıza gösteriyor ki bir an önce su çıksın diye. Ee, birçok yerden yardım aldı. Organizasyon zayıflığı var gibi geliyor bana. Ben kırk dört yıllık mühendisim. Ben hayatımda böyle bir düzensizlik görmedim. Sonra şey yıkıyorsunuz, bakın şuralarda hep yıkılması binalar var. Onun yıkılma sistemi de vardır, sulayacaksınız. Millet asbest soluyor, toz karışıyor havaya, asbest oluyor.
Buraya geldim iki gündür ben de öksürüyorum yani, evet.
E tabii bütün herkesin boğazında bir böyle bir gıcıklanma var. Hasta sayısı artacak, kış geliyor. Ee, çok daha fazla artacak. Çocuklarımız sağlıklı büyümüyor. Yani nereye baksanız konuşacak, dertlenecek çok fazla şey var. Ha, e, ben aa çok iyiydi, devlet yardım yaptı deyip riya yapamam. Yapanlar yapar. Ama ben yapamam. Kendimi inkar olur, yanlışlık olur. E, öncelikle, öncelikle bu depremzede bir an önce sağlıklı yaşam koşullarına kavuşturulması lazım. Sağlıklı yaşam koşullarına kavuşturulduktan sonra da eğitim sorununun çözülmesi lazım. Her sınıfta bilmem kaç tane Suriyeli tıkış tıkış çocuklar. Yani onların e, zihinsel seviyesine benim çocuklarımı indirgediği eğitim tamamen bitiyor zaten. Eğitim bitiyor. Öğretmen hangisiyle uğraşsın?
Dil sorunu da var.
Dil sorunu da var. Burada hiç kimse istemiyor. Burada biz Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, Ermenisi kim olursa olsun sağlık içinde yaşayan insanlardık. Sağlık içinde yaşayan insanlardık. Sonra teknik, teknik düşündüğünüz zaman neden bu bölge bu kadar ağır bir depreme maruz kaldı? Acaba tetiklendi mi diyorsunuz? Fay hattı zaten var. Bir sürü teknik olay var, orada tetikleme yapabilirler.
Peki biz hazırlıklı mıymışız böyle bir depreme yeterince?
Hayır efendim. Bir sürü profesör beyanat verdi. <clears throat> Bende de var faranjit. Konuşunca duruyorum. Beyanat verdi. Yani bilimi dinleyen yok bir kere. Bilimi dinlemiyorlar. Onlar her şeyi çok iyi güzel idare ediyorlar. İdare edenler. Bilimi dinleyen yok. E, görür bas bas bağırıyor ki şurada şu olur, burada bu olur. Getirin belediyeler bir dinlesinler. Belediyeleri bir yönlendirsinler. Uygulamalarını bir yönlendirsinler. Yani bilim olmadan bu iş olmaz.
Peki şunu da sorayım son olarak, buradaki insanların güvenliği nedeniyle. Şu cadde üzerinde buradaki gibi ağır hasarlı binalar var ve sürekli sarsıntılar da devam ediyor. Ve bu caddede kullanıma açık bir sürü insan yürüyor. Biz de orada bu binalar sekiz ay geçmesine rağmen Antakya'nın merkezinde daha da çok üstelik.
Biliyorum Antakya yok oldu.
Neden kaldırılmadı?
Antakya diye bir şehrimiz kalmadı. Çok acı. Şimdi ben size şunu teknik olarak söyleyeyim. Ben kırk dört yıllık mühendisliğime dayanarak şunu söylüyorum. Bir kere siz gelmiş tespit yapmışsınız, ağırlı demişsiniz. Ondan sonra birileri itiraz etmiş, bu ağır hasar orta hasara çevrilmiş. Böyle saçmalık olmaz. Olmaz hanımefendi, olmamalı. Yani eğer ağır hasarlıysa ağır hasarlıdır. Yıkılmak zorunda.
Gereği gibi sistemiyle yıkılmak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Siz o oradaki mesken sahiplerine Allah'ın dağında gidip ev verme telaşındasınız. Bir de borçlandıracaksınız. O zaman onların kendi kanuni hükmü haklarına da e, sağlıklı bakmanız lazım. Benim bu apartmanda bir dairem varsa, yıkılmışsa ben orada kendi dairemi geri yapabilmeliyim. Yani bir kentsel dönüşüm gibi değerlendirilebilmeli olay. Yani bir kere bu ağır hasarlıların orta hasara, hafif hasara çevrilmesi çok tehlikeli. İnsanlar iki yaldız yapıp iki boya vurup tekrardan kiralama, tekrardan satma derdine düşecekler. Yani kendi kendimizi aldatmaktan başka.
İmar affı gibi bir şey olacak.
Yani bir kere zaten çok güzel bir konu ettiniz. Bu kadar insanın katili imar affını çıkaranlardır. Hiç kimse bizden helallik istemesin. Yani burada bu kadar insanın telef olması, gitmesi hayvan gibi affedersiniz. Hayvana telef oldu dersiniz. Ama insanımız, bakın burada bir apartman yıkılıyor. Demirini betonundan ayırmak için o kadar özen gösteren sistem, insanın o enkazdan çıkarılması için o kadar özenli olmadı. Niye? Yani birkaç müteahhit zengin olacak diye benim insanım orada harap oldu gitti. Aynı hassasiyeti niye onlara göstermediniz? Değil mi? Yani konuşacak çok şey var. Son sorularınız için de sizi de fazla şey yapmayayım, yormayayım. Şuramıza kadar doluyuz. Ee, eğitimli insanlarız. Eğitimsizi de aynı, eğitimlisi de aynı dertte. Ne olursa olsun bu konteynerların altı beton yükseltilerek taşınması lazım. Aynı sorunları bu insanlar tekrar yaşayacaklar.
Önümüzde bol yağışlı günler var.
Buranın yağışı boldur yavrum, rüzgarı çok boldur. Yani uçtu çadırları biliyorsunuz. Ee, eğer günahı biliyorsanız, iman sahibiyseniz, eğer buna özeneceksiniz. Önce insanlardan o hakkı, e, helalliği alacaksınız. Ancak o zaman. Şimdi kimse helallik veremez. Ben daha
Cumhurbaşkanı Erdoğan demişti hakkınızı edin. Ediyor musunuz?
şahsım adına etmiyorum, insanlarım adına da etmiyorum. Edebilmem için güvenmem lazım. Edebilmem için inanmam lazım. Bunlar lafla olacak şeyler değil. Bana getirdiğiniz uygulamaya bakacağım. Ben bu kadar eziyet içinde depremzede olmuşsam bana gösterdiğiniz ilgi alakaya bakacağım. Ondan sonra düşüneceğim helallik artı mıdır eksi midir diye. Heh. Sen sığınmacıya dünyanın Kızılay kalacaksın. Fukara insanım orada ekmek derdine düşecek. Böyle bir helallik istenme hoş değil. Hoş değil. Helallikle de insanlar canlarından olmuş o insanlar geri gelmiyor. Anlatabildim mi? Heh.
Teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun.
Rica